Hastane kıyafetlerini ve gerektiğinde
Pandeminin başladığı günden beri ihtiyaç sahiplerine yönelik ulaştırdığı yardımlarla kamuoyunun takdirini kazanan Türk Kızılayı Alanya Şubesi tam kapanma dönemini kapsayan Ramazan ayında hem ayni hem de maddi yardımlarda bulundu. Alanya'da 450 aileye maddi destek, 1000'in üzerinde aileye de başta gıda desteği olmak üzere yardım yapıldı.
Senin desteğinle bugünlerin de geçeceğini, güzel günlerin geleceğini biliyoruz. Unutma, bu hilal seninle var.
Kızılay Alanya Şubesi olarak hem ihtiyaç sahiplerine hem de hayır sahiplerine ulaşma açısından bereketli bir ay olduğunu ifade eden Şube Başkanı Doktor Mehmet Dikici, Kızılay'ın gençlik kolları, kadın kolları ve ana kademe olarak 3 koldan Alanya'nın dört bir yanına iyilik dağıtmaya devam ediyoruz. Hem ayni hem de maddi yardım yaparak destekte bulunuyoruz dedi.
Evet, Ramazan olunca tabii bizim Kızılay'ın en yoğun olduğu zamanlar. Hem ihtiyaç sahiplerine ulaşma açısından hem de hayır sahipleri açısından güzel, verimli, bereketli bir ay. Biz Ramazan'da 450 kişiye 550 liralık nakit yardımında bulunduk. Tabii şubemize başvuruları tamamen sistemden girip ihtiyaç sahiplerini belirledikten sonra sıraya göre verdik. Normal Ramazan'ın olan geleneksel gıda kolisi dağıtımlarını da bu arada yine devam ediyoruz hala onlara. O da binleri geçti, şu anda devam ediyor. Onun haricinde de Kızılay'ın gençlik kolları, kadın kolları ve ana kademe olarak şu anda 3 koldan hamdolsun Alanya'nın dört bir yanında iyilik dağıtmaya devam ediyoruz. Alanyalıların da bu konuda Kızılay'a olan güvenini de biliyoruz hamdolsun. Hayırların ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması için de köprü görevini yapmaya devam edeceğiz. Sayı olarak da yani gençlik kolları daha 1-2 ay oldu ama şu anda 70'ten fazla gönüllü gençlik kolları üyesi oldu. Kadın kolları zaten uzun zamandır devam ediyordu. Kadın kolları da yine şu anda o rakamlarda aktif çalışmalarına devam ediyorlar. Normal zaten kadın kolları ve gençlik kolları Kızılay şubesinin faaliyetlerine yardımcı kuruluşlar. Dolayısıyla bu yönde de çalışmalarımız devam ediyor.